Bismillah diyelim bakalım. Peki. Arkadaşlar mezhep denildiği zaman malum herhangi bir din var biliyorsunuz. Bu dinin arkadaşlar görüş farklılıkları var, ayrılıkları var. İşte mezheplerin görüş ayrılıklarından dolayı ortaya çıkan kollarına biz ne ad veriyoruz? Mezhep diyoruz. Bu her dinde var. Değil mi? Yani Jainizm'de var, Hinduizm'de var, Budizm'de var, Hristiyanlık'ta var gibi İslam'da da var. Peki mezhep kelimesiyle aynı anlamda kullanılan başka kelimeler var mı? Var. Mesela bunlardan bir tanesi fırka. Bazen ne deriz biz? Cebriye mezhebi veya Cebriye fırkası gibi. Çoğulu fıraktır gençler. Bu da yine mezhepler arasındaki görüş ayrılığının belirtildiği konuyu ifade eder. Özellikle bu konuda yazılan değil mi? Abdülkahir Bağdadi'nin El Fark Beynel Fırak. Belki mutlaka çoğumuz duymuşuzdur, görmüşüzdür. Çok önemli bir eserdir. Ayrıca dinler tarihine de değinmektedir. Peki mezhep ile ilgili başka kelime nedir gençler? Makale. Hatta çoğulu da makalattır. Bu da gençler mezhepler ile ilgili yazılan eserlere verilen isimdir. Peki makale türü eserlerde neler vardır? Kişi önce arkadaşlar kendi mezhebinin görüşlerini anlatır. Yani kendisi hangi mezhepten ise onların görüşlerini, ana kurallarını bildiriyor arkadaşlar. Ama daha sonra diğer mezheplerden de bahsediyor. Hatta yine bence kelam dersinde de söylemiştik. Bir kez daha ifade etmek gerekirse Hasan Eşari'nin gençler Makalatul İslamiyyin. Bu çok önemli bir eserdir. Çok etkili bir eserdir. Eşari'nin meşhur eserlerinden bir tanesidir gençler. Dikkat etmekte fayda var. Peki ne yapıyor burada Eşari? Önce kendi mezhebinin görüşlerini anlatır iken diğer mezheplere de değinmiştir. Peki. Mezhep kelimesi ile ilgili bir diğer kavram arkadaşlar milel ve nihal türü eserler. Biliyorsunuz milel demek vahye dayalı demektir. Aynı zamanda dinler tarihi ile ilgili de kullanılır gençler bu kavram. Nihal ise batıl dinler veya mezheplerdir. Dolayısıyla bu alanda yazılan değil mi en meşhur eserler yine Abdülkerim Şehristani'nin değil mi El Milel ve Nihal'dir. Günümüze kadar ulaşmıştır bu eser. Yine İbni Hazım tarafından değil mi kendisi Zahir mezhebinin önemli imamlarından bir tanesidir. O da El Fasl değil mi Fil Milel adlı eser yine bu alandaki meşhur eserlerdir. Demek ki mezhep yerine fırka, makale veya milel ve nihal anlamında eserler kullanılmıştır aynı anlama gelen.
Peki mezhepler nasıl ortaya çıkmış? Aslında bu kelam ilminin de ortaya çıkışındaki maddelerle ortak maddeler ifade eder. Şimdi başta siyasi olanlar var. Evet, el-milel vahye dayalı ve nihal batıl dinleri ifade eder. Hadi bakalım bunları işlemiştik yine beraber hatırlayalım. Şimdi Gadir-i Hum olayı hatırlayalım hemen. Peygamber Efendimizin veda haccı dönüşünde Hazreti Ali ile ilgili kullanmış olduğu Mevla kelimesiydi değil mi? Hadi bakalım hatırladık mı? Mevla kelimesini Ehl-i Sünnet ne olarak anlamıştı gençler? Evet, Mevla kelimesini Ehl-i Sünnet dost olarak değil mi? Arkadaş olarak anlamıştı. Peki Şiiler ne olarak anlamıştı? İbn Hazm'ın eseri de El Milal ve Nihal tarzı bir eserdir hocam. Hem dinler tarihi hem de mezhepler tarihi ile ilgili. Evet, Şiiler Gadir-i Hum ile ilgili Mevla kelimesini değil mi arkadaşlar İmam, halife olarak anlamışlardır. Peki Şiilerin bir diğer delili Sakaleyn hadisi. Hemen onu da hatırlayalım. Peygamber Efendimizin değil mi gençler veda hutbesinde söylemiş olduğu iki emanet demekti. Hadi bakalım Şiiler ve Ehl-i Sünnet ne demişti burada? Önce Ehl-i Sünnet'e bakalım. Ehl-i Sünnet'in iki emanetten anladığı şey neydi? Evet, Kur'an ve sünnetti değil mi gençler? Evet, Kur'an ve sünneti anlamışlardı. Peki Şiiler neyi anlamışlardı? İki emanetten kasıt? Evet, onlar da Kur'an ve Ehl-i Beyt anlamışlardı. Çok güzel. Hatta bu sebeple Ehl-i Beyt'in halifeliğini devam ettirmesi gerektiğini söylemişlerdi. Evet, bir diğer önemli olay Kırtas olayı. Hadi bakalım aklınızda olanları bir söyleyin. Kırtas olayı neydi? Şiiler neyi iddia etmişti? Kim engellemişti? Evet, değil mi? Peygamber Efendimizin kağıt kalem istemesiydi. Değil mi? Vasiyetini yazdırmak için. Ama Hazreti Ömer'in bunu engellemesiydi. Hatta Şiiler ne demişlerdi? Eğer engellemeseydi, değil mi gençler? Hazreti Ali'nin vasiyet olarak halife tayin edeceğini iddia etmişlerdi. Çok güzel. Evet, Hazreti Ömer'i bu sebeple sevmiyorlardı. Yine Hazreti Osman dönemindeki ihtilaflar, biraz sonra değineceğim gençler buna. Yine Müslümanlar arasındaki iç savaşlar. Hadi bakalım dört tane savaş vardı. Neydi bu iç savaşlar? Evet, Cemel vardı değil mi? Hatta ilk defa büyük günah meselesinin değil mi tartışıldığı savaştı. Sıffın vardı değil mi arkadaşlar?
Kerbela olayı vardı, değil mi gençler? Nehravan olayı vardı, hatırlayalım hemen. Evet, bunlar da yine mezheplerin ortaya çıkmasına sebep olmuştu. Çok güzel. Bir diğer konu tahkim olayı, yani mahkemeleşme olayı. Hadi bakalım soru. Hangi savaşın sonrasında tahkim olayı ortaya çıkmıştı? Evet, Sıffın değil mi gençler? Hatta tahkim olayından sonra hangi mezhep ortaya çıkmıştı? Hatta beğenmeyen değil mi kararları bir mezhep vardı değil mi? Hariciler ortaya çıkmıştı. Tamamdır, çok güzel. Bir diğer konu arkadaşlar imamet, hilafet meselesi. Yani Peygamber Efendimiz'den sonra halife kim olmalı konusu da yine mezhepler arasındaki tartışmalara sebep olmuştu. Şimdi ona şöyle baktığımız zaman gençler, Maturidi mezhebi diyor ki halifelik konusunda halifeler seçimle iş başına gelmeli, ittifak ile iş başına gelmeli. Kureyş'te olma şartı var. Neden? Çünkü Maturidi mezhebine göre Hazreti Ebu Bekir tamam Teymoğullarından ama Kureyş'e bağlı. Hazreti Ömer Adiyoğullarından ama Kureyş'e bağlı. Hazreti Osman Ümeyye oğullarından ama Kureyş'e bağlı. Değil mi? Hazreti Ali Haşim oğullarından ama Kureyş'e bağlı. Bakın Kureyş'in farklı kollarından olabilir ama illaki Kureyş'li olmak zorunda diyor kim? Maturidi mezhebi. Ama illaki Haşim oğullarından olma şartı yoktur diyor. Bakın önemli bir görüştür Maturidilerin, dikkat edelim. Şimdi Eş'ari mezhebine göre hani demişlerdi ya Eş'ari mezhebi, her şey Allah'ın etkisindedir. Naslar önemlidir. Dolayısıyla hani Kur'an'da diyor ya Allah'a, Resulüne ve ulul emre itaat edin. Dolayısıyla diyorlar ki Eş'ari mezhebi, yani halife olsun da kim olursa olsun ama Müslümanların bir başı olsun değil mi? Diyor. Şimdi haricilere göre arkadaşlar imam seçmek caiz. Yani ister seçilebilir, ister seçilmeyebilir. Dolayısıyla Kureyşlilik zorunluluğu yoktur. Hatta hocamın da dediği gibi kulağı delik değil mi? O zamanlar kölelerin kulaklarını delerlermiş. Köle bile halife olabilir diyorlar hariciler. Önemli olan adaletli olsun, alim olsun, bilgili olsun, zahit olsun, yani dini ibadetlere dikkat etsin anlamında bir kararları vardır haricilerin. Peki ya bu şartları taşımazsa şayet o zaman kişi azledilir. Yani görevinden el çektirilir diyor harici mezhebi. Gençler bu da tamam. Peki. Şimdi bir diğer bu konuda en sert görüşlerden biri Şiilere aittir.
Şiilere göre arkadaşlar imam seçmek farzdır. Ehli Beyt'in hakkıdır. Neden? Çünkü Gadir-i Hum var, Sakaleyn var, Kırtas olayı var. Yani nas ile tayin edilmiştir. Yani bizzat Peygamberimiz tayin etmiştir. Dolayısıyla ne diyorlar? Rukundur diyorlar. Nasıl ki mesela Allah oruç tutun dedi, biz oruç tutuyoruz. Var mı bir itiraz? Yok. Allah diyelim hacca gidin dedi, hacca gidiyoruz. Var mı bir itiraz? Yok. Neden? Bizzat naslarla emredilen şeyler. Dolayısıyla imam seçmek de bizim hakkımız yok diyorlar. Yani zaten seçilmiş belli. Ehl-i Beyt'in hakkı. Yani yorum yapmaya gerek yok. Bir daha seçmeye gerek yok diyorlar. O yüzden imam mutlaka Kureyş'ten olmalı, mutlaka Haşimoğullarından olmalı diyorlar. Dedik ya bu konuda değil mi? En önemli görüş, en iddialı görüş Şiilerin görüşünü ifade etmektedir. Peki. Bir diğer konu arkadaşlar Mutezile mezhebi. Hemen bakalım. Mutezile mezhebine göre arkadaşlar imam seçmek caiz. Evet, öyledir, doğru. Hala görüşlerinde değişiklik yok. İmam seçmek caizdir diyorlar. Hatta Kureyş'te olmak şart değildir diyorlar. Ama eftal olan, yani döneminde yaşayan en faziletli kişi imam olmalı diyor Mutezile mezhebi gençler. Peki. Devam edelim. İkincisi Kur'an ve sünnetin yorumlanması. Biliyorsunuz her mezhep Kur'an ve sünneti kendine göre, kendi düşüncelerine göre yorumlamıştır. Hatta yine kelam dersinde bağlantı kuralım. İman. Hatta bazıları ne diyordu? Şunu diyordu değil mi? İşte iman kalb ile tasdik, dil ile ikrar. Kimisi ne diyordu? Kalb ile tasdik, dil ile ikrar ve marifetullah diyordu değil mi arkadaşlar? Kimisi artı ameli eklemişti. Bakın bu da yine değil mi arkadaşlar? Yani tartışmalara sebep oluyor. Bir diğer yine bunu da kelamda işledik, hatırlayalım. Mürtekebi kebire, yani büyük günah işleyen dinden çıkar mı çıkmaz mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Değil mi arkadaşlar? Hatta ilk defa değil mi Cemel vakasında e, ortaya çıkmıştı. Tabii Mutezile kabul ediyor hocam. Onlarda herhangi bir problem yok. Evet. Bir diğer konusu ki biraz sonra detayına da gireceğiz, kader konusu. Mesela kimisi diyor ki insan kendi kaderini kendi yazar. Kimisi de ne diyordu? Hani insan yazılmış kaderini oynar, değil mi? Cebriye gibi. Detaylandıracağız biraz sonra. Bir diğer insanın fiilleri, yani insan fiillerinde etkin midir, söz sahibi midir, değil midir gibi.
Bir diğer yine bunu işlemiştik kelam dersinde, hatırlayalım. Halkul Kur'an. Yani Kur'an-ı Kerim mahluk mudur değil midir? Mahluk mudur değil midir değil mi arkadaşlar? Hani kimisi mahluktur demişti, kimisi değildir demişti değil mi arkadaşlar? Özellikle Mutezile değil mi mahluktur demişti. Yine Allah'ın sıfatları, hatta kimisi ezeli kabul etmişti, kimisi kabul etmemişti, kimisi tatili kabul etmişti. Hatırladık konuları, hem bir tekrar olmuş oluyor arkadaşlar. Bir diğer konu cebir ve hürriyet. Yani Allah insanlara bir hürriyet vermiş midir? Yoksa insanlar tamamen kontrol altında mıdır? Bu da yine nedir? Kur'an ve sünnetin yorumlanmasından kaynaklanan bir mezhep farklılığı ortaya çıkmıştır gençler.